Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi kural olarak aslında hem tarım ilçe hem ilçe müdürlüklü bakanlığın
Bakanlığın belirlemiş olduğu kurallar doğrultusunda kazla birlikte beslenebilecek tek hayvan ördekler gözüküyor.
ördek. Ördek grupları ve kaz grupları bir arada kalabiliyor. Fakat hem bakanlığın vermiş olduğu hem tarım ilçenin vermiş olduğu kurallar aslında bu kuralların neden konulmuş olduğuyla da ilgili ben açıklamasını yapacağım size. Kaz beslenen bir yerde işte diğer kanatlı kümes hayvanları tavuktur, işte koyundur, büyükbaştır, diğer hayvanlar beslenmesi normal değil, sağlıklı değil.
Koyundur, inektir.
Neden? Bunlar arasında geçiş, makro şeyler arasında, patojenler arasında, hastalık etkenler arasında geçişler çok hızlı yayılabiliyor. Diğerinde herhangi bir etki etmeyen, çok düşük düzeyde olan bakteriyel bir enfeksiyon bir tavukta çok daha fazla yıkımlara neden oluyor. Bir kazda çok daha fazla yıkımlara neden oluyor. Onun için hani bünyeleri ve fizyolojik bakımından da kazlar ve ördekler hemen hemen bunlar bir grup halinde geçiyor literatürlerde. Bu ikisini bir arada besleyebiliyorsunuz.